Mustafa bir saniye. Mustafa Kemal, ben son kelimemi söyleyeceğim abi. Mustafa Kemal Atatürk ne demiş?
Ne demiş?
Bundan 100 yıl sonra dahi sizi din ile kandırmaya çalışacaklar demiş. Kesinlikle inanmayın demiş.
Kesinlikle.
Bu adam da herkesi dinle kaldırdı.
Sen işi dine bağladı.
Herkes uyuttu abi.
Olmadı. Bu olmadı.
Allah'a emanet.
Bir pilav yiyorsun. Adam pilava diyor ki 35-40 milyon.
Şimdi sen burada bana ne diyorsun? Mazot Tayyip mi yükseltti diyorsun?
Amca bak sana şuradan bir uçarım. Allah'ına kayan.
Yapma sen döverim.
Tamam tamam.
Terbiyesiz.
Bak yok.
Ama ülke sizin gibiler yüzünden gelişmiyor. Sizin gibiler yüzünden gelişmiyor.
Sen bile bir kere konuşuyor bana.
Tamam böyle konuşma bak.
Bak
Bak ben bir pilava 35-40 milyon veriyorsam bu benim suçum değil.
evet.
Ben bunun ceremesini çekmek zorunda değilim. Baştaki adam kızının düğününde kaçar 100 kilo altın taktı.
Tamam ben de
Sen haberin var mı?
kaçar kilo bizim sağlam söyle 50 kuruş ekmek mi olur?
Abi ben sana şu an, ben sana bir saniye abi, ben
Babana rağmen 50 kuruşun değeri kalmamış artık ya.
Sen şunu sorgulama lazım.
telefonumdan bir saniye abi bir şey söyleyeyim.
Niye bunların böyle olması? Niye fiyatların artışı?
Ben sana şu an
Onu sor kendine.
telefondan Avrupa'ya açacağım, Almanya'ya göstereceğim, tamam mı?
Tamam.
Adam var ya 5 euroya öl 5 milyon yani oranın 5 milyonu bizim 5 euro orada 5 milyon, bizim de burada euro 5 milyon. Sen burada 5 milyona ne yiyebilirsin? Bir tane simit. Bitti mi?
Yerim ben bismillah diyebilirim.
Bir simit. Adam orada 5 milyona var ya kahvaltı yapıyor, kahvaltı.
Neye?
Adam 5 milyon orada öğlen yemeği yiyor.
5 euro ama.
5 milyona 5 euro tamam.
Evet.
5 milyon mu diyorsun? 5 euro mu diyorsun?
Bak 5 euro onların 5 lirası. Bizim burada 5 TL'miz nasılsa
He?
Orada 5 euro
onlarda da 5 euro 5 lira
Orada da 5 euro
5 TL.
abi.
öyle.
Yani 5'e 5 karşılaştırıyor.
Sen onu bizimle yani onu
Ya şimdi sen oradaki
18'de çarpmıyor.
Türkiye'nin parasıyla
He,
ne?
kıyaslamayacaksın, anladın mı yani?
kıyaslamıyor.
Türkiye birebir yapıyorum.
Birebir yapıyorsun sen. He.
5 liramız bizim burada 5 liramız oranın 5 lirası.
Oranı 5 lirası, oranı 5 lirası diyor.
Anladın mı? 5 euro oranın 5 lirası.
Oran ya bir şey euro tamam mı? Avrupa parasıdır. Almanya'nın kendi parası değil. Tamam mı?
Tamam sen anlamadın.
Ya şöyle bir şey söyleyeyim ki sanki Almanya kendi has parasıymış gibi konuşuyorsun.
Bak ben ne dedim dayı, sen neye
Euro başka meseledir.
Tamam yani diyor ki orada 5 euroya
çevirdin?
Sen ne, o ne dedi, sen neye çevirdin?
diyor. 5 euroya diyor sen kahvaltı yapabiliyorsun diyor.
Ben inanmıyorum.
Öğle yemeği yiyebiliyorsun.
Yaz bakın 5 euroya kahvaltı yapıyor mu?
Abi sana al
<laughs> Yapılıyor yapılıyor.
Almanya'da yazar.
abi ben sana
Yapılıyor, niye yapılmasın?
<laughs> Ben yapılmıyorum.
ya fiyatları göstereyim abi, ben sana
Sen abi biraz
Göster abi göster.
fiyatları. Bekle abi.
abi bir şey diyeceğim.
Bana delilin varsa söyle abi.
Al abi dur bir saniye abi.
Bir saniye. Hangi kanalı izliyorsun sen abi haberleri?
ATV.
Ben mi?
<laughs> ATV ATV.
İşte bu böyle söyledi benim ağrıma gitti. Allah'ıma Kur'an'ıma.
Habertürk.
Vallahi. Yok vallahi kardeşim ben açık söyleyeyim. Ben bir Show TV izliyorum. Bir de Kanal D izliyorum. Başka kanal hepsini izliyorum ama favorim Show TV Kanal D.
Yani senin o dediğine inanmıyorum dediğine hani olursa haber bunları gösteriyor.
Bak Fox'u izlemiyorum. ATV'yi izlemiyorum. Çünkü Fox CHP'yi tavan yapıyor.
Bak.
ATV daha parti tavan yapıyor. Ben ortasında kalıyorum.
Senin aldığın temizlik ürünleri bir saniye gel baba.
Bak.
Bak bak ben sana göstereyim.
Bak bak bak.
Bak aldın, burada aldığın temizlik ürünleri bak.
Sen misin bu?
Ben değilim bak bak.
Gel dayı gel sen de konuş. Bak dayı simi diyor ya.
Bak.
Bir saniye.
Ariel, sen bu Ariel'e ne kadar veriyorsun? 3.99 diyor bak.
Vallahi hiç güzel değil.
3.99.
Araya.
Bak şu Fairy 1.99.
Adamın parası yok, çocuk kahvaltı etmeye gidecek.
Ne?
Bak şu finish yok mu? Sen şu finish'i 120 liradan alıyorsun. 120 liradan.
Bak 1 lira ya.
Bak
Bak 2 lira
1 lira mı?
Werner 2 lira
19 kuruş.
Ha
20 kuruş.
1 lira mı şimdi?
oranın 1 lirası. Oranın 1 lirası.
Evet, evet, evet.
1 lirası abi oranın 1 lirası.
Buranın 1 lirası.
Sen euroyu burayla çarpmayacaksın.
Ya bak ben şimdi
Çarpmayacaksın.
Gel dayı gel şey konuş.
ben sana ekonominin güzel olduğunu söyledim mi? Türkiye'nin. Öyle bir azma cümle çıktı mı? Bana çıktı desinler.
Ama abi bak işte bu adamlar yapıyor bunu.
Ekonomi kötü olabilir.
Bunlar
İşte sen böyle
Ama ben şunu
yapıyor bunlar.
konuşuyorsun oluyor ha.
ne? Ya var ya sen yeşil gözlü sen cin gibisin ha.
Abi hükümet bunu bilerek yapıyor.
Gel abi gel.
Ne yapıyor?
Gel simidi görsünler.
Ülkenin sırtına bindiler. Ya adam Bizim mesela şu an mesela ben duyuyorum diyorlar ki ne işte 3. havalimanı yapıldı ya işte İstanbul Bölgesel Havalimanı.
Güneşe çıkmaz bile kontrol
Bölgesel havalimanı değil mi?
Sana göre kim gelmesi lazım? Ne yapması sen söyle. Hangi parti düzeltir? Düzeltmesi lazım biri. Sen düzeltemeyeceksin. Hangi hükümet gelirse bu ekonomi böyle dibe çekilecek.
Yaparız der. Aklında bir isim vardır.
Atıyorum böyle ekmek 4 liradan 50 kuruş dedin ya, 50 kuruş olacak.
Zaten o direkt
Hani
Abi
olamaz zaten.
dedin ya
bu direkt
Bir
sen araba
olmaz.
yılı.
500 milyardan 50 milyara gelecek.
Bunun var ya, yanlış anlama.
Kim yapar söyle.
Şu an 20 yıllık bir enkaz var. Bak bir saniye dur beni dinle. Ben konuşayım abi. Şu an 20 yıllık bir enkaz var değil mi?
Yok hiç öyle bir enkaz yok.
Oo dayı.
Ya bir konuşsun abi.
20 bir saniye ben konuşayım. 20 yıllık bir enkaz var. Bu 20 yıllık enkaz.
Ne enkazı var söyle.
Abi dur bir söyleyeceğim, ben konuşacağım.
Ama hak vermiyorsun insanlar konuşuyor konuşuyor.
20 yıllık bir enkaz var.
Ama enkaz nedir? Söyleyeceğin ne var 20 lirada enkaz?
Abi dur bir işte.
Enkaz var deyip geçiyorsun. Ne var?
Abi ekonomimiz işte ne bileyim canlandırma, hayat pahalılığı, bunların hepsi yani ekonomiye geçiyor.
Neyimiz?
Alım gücü bunların hepsi.
Alım gücü mü?
Tamam bir saniye abi.
Alım gücü zor mu şimdi?
Bir simit ne kadar biliyor musun sen bir simitin ne kadar olduğunu?
Ya burası komik artık bunlar ya. Ya artık yeter ya.
Ben bir simidi bir saniye bak.
Bir simide kadar, bir bardak suya kadar.
Hani Tayyip Erdoğan diyordu ya çay ve simidin
Ya bunlar ayıp şeyler ya.
Dayı telefonumu da çıkartayım mı dayı?
bir saniye bak.
Ya
Bir saniye bak.
Az önce çıkarttım ama.
o da ayıp şeyler.
Hani çayla simit olayı var ya.
<laughs>
Bak abi.
Hani çay simit olayı vardı biliyor musun sen onu?
Millet lüksünden taviz vermiyor.
Bak bir saniye bir dinler misin?
He söyle. He.
Bak çayla simit olayı vardı hatırlar mısın? Emekli o zamanlar sigortalı bir çalışan ile çayla simitin bir anlatışım vardı. O hatırlarsınız belki.
Kemal Sunal'ın bir filmi vardı.
Evet şu anda poğaça.
O zaman Tayyip Erdoğan var mıydı Kemal Sunal döneminde?
Tayyip Erdoğan Kemal
Bak gurbetten
Kemal Sunal
Sunal Tayyip Erdoğan'ı
gelmişiz.
ekmeği simidi he?
göstermiş zaten Zübükzade'de.
Gösterdi. Hatta kendi dizinde gösterdi.
Zübükzade'de gösterdi.
Neyi gösterdi?
Şimdi şunu unutmamak lazım.
Zübükzade filmi.
Tamam, Zübükzade filminde Tayyip Erdoğan mı vardı?
Ya Erdoğan'ı
Türkiye'nin
Onu
anlatıyordu.
O zaman daha berbat.
Onu anlatıyordu.
anlatıyor. Onu anlat.
Ha Tayyip Erdoğan'ı gelmeden hükümette önceden var ya.
Yok vardı. Hayır. O zamanlar mesela
La Zübükzade oynayalı 40 sene olmuş ya.
Abi Mustafa Kemal, Mustafa bir saniye.
ismini söyle.
Mustafa Kemal, ben son kelimemi söyleyeceğim abi. Mustafa Kemal Atatürk ne demiş?
Ne demiş?
Bundan 100 yıl sonra dahi sizi din ile kandırmaya çalışacaklar demiş.
Kesinlikle evet.
Kesinlikle inanmayın demiş.
Kesinlikle.
Bu adam da herkesi dinle kaldırdı.
Sen işi dine bağladı.
Herkesi uyuttu abi.
Olmadı. Bu olmadı.
Allah'a emanet.
Olmadı.
Bir saniye seçme seçilme hakkı diye bir şey var değil mi?
Sen ekonomi dine gittin. Bu da olmadı. Olmadı.
Bak seçme seçme hakkı diye bir şey var değil mi abicim?
Var abi var.
Şu anda var mı abicim? Akrabası milletvekili oldu. Annesi babası orada bir şey aldı. Her gün Bodrum'da her gün bir ormanlar yanıyor. Antalya, Manavgat, Hatay, Adana'nın belli yerleri yangınlar çıkıyor. Ve ondan sonra oteller dikiliyor.
He. Kim yapıyor bu yangını? Ben yaktım da.
Oteller dikiliyor. Arkasında ne var biliyor musun?
Ne var?
Rixos var değil mi? Rixos var arkasında.
Ne?
Rixoslar var, oteller var, onlar var, bunlar var. Kim var biliyor musun?
Garibin Tayyip müdürü yak.
Arkasında kim var? Bak arkasında kim var? Ya albayraklar var. Yani kendi damatları.
İşte bak bu yanlış.
Evet, yanlış mı?
Tahmini konuşun. Tahmin. Var mı delilin?
Evet tabii ki var.
Yaz bakayım Tayyip al bayraklar ormanı yangın çıkardı diye yaz.
Tabii ki var. Evet. Ya koskocaman FETÖ'nün öğrencisiydi.
Abi delilsiz atmak sarı.
Bir dakika, bir dakika. FETÖ'nün öğrencisi olan bir insan Türkiye'de sabıkalı bir cumhurbaşkanımız var bizim ya.
Abi bak bir şey söylediğin zaman, bak bir şey söylediğin zaman bir şeyin delili olacak.
Sabıkalı cumhurbaşkanımız var bizim. Sabıkalı cumhurbaşkanı olur mu ya?
Delili, delili.
Evet benim bildiğim cumhurbaşkanı temiz olması lazım.
Abi delili var mı?
Türkiye'de bana bir söz bak Abdullah Gül'ü sildiniz.
Kim sizce kötü? Tayyip Erdoğan sizce kötü mü?
Davutoğlu'nu sildiniz tamam mı? Ondan sonra Devlet Bahçeli kendi himayeniz altına aldınız.
Tamam.
Sonra dönüp dolaşıp CHP'ye başvuruyorsunuz değil mi? Her şeyi CHP yap diyorsunuz değil mi şu anda?
Bizim başvuruyor. Bizim başvuruyor bak.
Evet siz de başvuruyorsunuz.
Lan CHP altılı masayı ben mi kuruyorum?
En büyük FETÖ'cü belli zaten kimlere çıktı Oluyor.
Ya o yanlış bir kelime. Ya şimdi sen orman yangından FETÖ'ye gittin.
Bir dakika, Milli Savunma Bakanı, bir daha Milli Savunma Bakanımız kim?
Ben anlamıyorum ki sen ne diyorsun, anlamıyorum ki.
Milli Savunma Bakanımız.
Sen şimdi orman yangından girmedik mi biz?
Tabii ki. Ama nereye geliyoruz?
Ya ben sana yetişemiyorum. Ben anlamıyorum ki sen ne diyorsun.
Genel bakıyoruz genel.
Anlamadın, dinlemediğin için anlayamıyorum.
Sen ekonomiden o yangına gittin.
İşte hayır, genel bakıyoruz.
Yangından FETÖ'ye gittin.
Genel bakıyorsun.
FETÖ'den CHP'ye gittin.
Bak.
Allah'a böyle ben bir şey, senin siyasetine bir şey anlamadım.
Bak benim yaşım 41, ben hala simit ekmek yiyorum biliyor musunuz?
Ya bunu söyleme, bu komik ya.
Evet bak.
Yemin ediyorum bu çok komik bir şey ya.
Evet simit ekmek yiyorum. Evet.
Dayı bize ısmarla valla canımız kırmızı et çekiyor.
Ya gel ben sana döner ısmarlayayım ya. Ya bu çok komik bir şey. Ben simit diyorum, ben simit diyorum.
Gel al bize.
Bir adamın ben simit diyorum demesi çok ayıp bir şeydir ya.
İşte görüntü ortada abiciğim ya.
Millet hava diyor bu ferman ediyor ya.
Tamam.
Sen yedirir misin bana? Sen bana yedirir misin?
Sen ne iş yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun?
Ben garsonum abi.
Garson musun?
Evet garsonum ben.
Demek adam yemek yiyor, garsonmuş baksana.
Garsonum tabii, yemek mi yiyorum?
Garson adam yemeği çok var.
Yemeğim çok var. Senin neyin var senin abi?
Tabii. Sen de yiyebilirsin.
Ne arabayı mı yiyeyim?
Bak çalışan adam en güzel yemeği de yer.
Bak.
Tamam ben çalışıyorum güzel yemeği yemiyorum.
Çalışıyorum dayı.
Son ne zaman tatil?
Sen ev kirası.
Aha çalışıyorum.
Lan ne en güzel yer.
Sen
Kurban Bayramı'ndan bir hafta önce.
tatil yaptın.
Bir saniye, bir saniye abicim.
Nereye gittin?
Şeye gittim, Silifke'ye gittim ben.
Silifke'ye gittin. Antalya'ya gittin mi?
Bahar Pansiyonu'na gittim.
5 yıldız otele kaldın mı?
He?
Antalya'da 5 yıldız.
Ha, sen diyor ki ben Acun Ilıcalı'ya bir olmam lazım.
Yok.
Öyle mi deme?
Olacağına
Niye sen benim lüksümü daha lükse çıkarmaya peşine düşmüşsün?
elin Almanı emeklisi geliyor 45 günlük 50 günlüğe 1000 euro veriyor.
He. Evet.
Burada 2 ay kalıyor icabına. Sen niye
Sen
Onun para dilimi
kalamıyorsun?
kendi ülkende yabancısın.
yüksek.
3 gün
Onun para dilimi
Kendi
kalabilir misin?
yüksek.
ülkende yabancı çekiyorsun kendi ülkende.
3 gün kalabilir misin?
Nerede?
Antalya'da otelde, 5 yıldız otelde.
Niye sen beni 5 yıldıza sokuyorsun?
Ya abi sen buradan ileri gidemiyorsun daha.
Ben 5 yıldıza kalmıyorum. Normal
Abi
Sen kendi ülkende.
pansiyonda kalacağım.
5 yıldızlı otel senin hakkın değil mi? İlla Acun Ilıcalı mı gidecek?
Saçma konuşma. Benim gücüm o kadar yetiyor.
Peki
He?
Allah, benim gücüm o kadar yetiyor.
Ona mı yetiyor? Devletin mi suçu işte bu?
Ya illa Acun Ilıcalı mı gidecek ya?
5 yıldız 10-15 milyar ha.
Ya abi bak ben
Tamam.
Alman'ın emeklisi kalıyor, 2 ay geliyor.
bak ben abi
Aslında senin gücünü alıyor. Bir sürü imkanın var.
O zaman herkes 5 yıldıza gitsin abi.
Bir dakika.
Adam senin gücünü alıyor. Abi bak gücünü azaltıyor.
Abi sen.
Bir saniye bir şey bak, kaç yaşındasın sen?
Söyle, sen.
Ben 15 yaşındayım.
Bak, bir çocuğun
Abi bak.
Adam valla printa gibi maşallah.
konuşmasına bak. Ya bir saniye abi, 15 yaşındaki bir çocuğun düşünceleri.
Filtre gibi Allah var.
He?
Abi ben 70 liraya, günlüğü 70 liraya ben Gençler Otopark'ta çalışıyorum.
Söyle.
Abi mazot 31,5 oldu. Ne işimiz vardı ne gücümüz vardı. Boş boş sinek havlıyorduk otoparkta. Mazot 25'e düştü, gene iş yok. Şimdi bizim günlük giderimiz 1,5 milyar orada. Sadece yemek parası 650 lira bak. 4 kişiyiz, yıkamacı da 2 kişi.
İşte gençliğin hali bak.
Bak bir dakika dur.
Sadece bak.
Bir dakika dur.
Sadece yemek paramız 650 lira bizim. Bu ne bir pilav yiyorsun. Adam pilava diyor ki 35-40 milyon.
Şimdi sen burada bana ne diyorsun? Mazot Tayyip mi yükselt diyorsun?
Lan kim yükseltecek başka?
Ya boş konuş. Mazot Tayyip mi yükselt?
Amca bastağını şuradan bir uçarım. Allah'ına kayana.
Ha tamam bak yok.
Yapma, sen döverim ha. Terbiyesizlik.
Hayır küfür.
Bak terbiyesizlik bak yok.
Ya ama bak işte ekonomi işte şeyler.
Sen yaşı kaç terbiyesiz? Bak şimdi ben senin yaşına
Tamam
Bak özür diliyorum.
başlıyorum ha seni.
Ama ülke sizin gibiler yüzünden gelişmiyor. Sizin gibiler yüzünden gelişmiyor.
Ama bak bile bir kere konuşuyor bana ha.
Tamam böyle konuşma bak. Bir daha öyle konuşma.
Bak ben seni severim zaten, yapma.
Konuşabilirsin bak. Ama hani ona yer yok.
Konuş da konuş.
Tamam.
Ayıptır ya.
Çünkü abi bak ben
Yaşı kaç, başı kaç, ben öyle ya.
Tamam tamam tamam. Dolu arkaya gidelim.
Şu anda bak bir şey söylemiyorum.
Tamam neyse.
Olayı toparlayayım. Olayı toparlayalım.
Konuş, anlat
Şimdi
Tamam konuşuyor dur.
ama öyle asarım, keserim.
tamam dur.
Tamam.
Yo asar
O senin görevin değil.
Özür dile abi. Tamam.
Senin işin değil.
özür dilerim.
Tamam.
Özür diliyorum ama haddimi aştım. Ama bak ben bir pilava 35-40 milyon veriyorsam bu benim suçum değil.
Lafını kesmesin.
evet.
Ben bunun ceremesini çekmek zorunda değilim.
Kesinlikle.
Baştaki adam kızının düğününde kaçar 100 kilo altın taktı.
Tamam, ben de kabul ediyorum sen dediğini.
Sen haberin var mı?
Aşiret diyor. Bizim aşiret yaptı onu.
He?
Sizin aşiret mi yaptı?
Ne aşiret dayı?
Niye başkan yapamıyor o zaman?
Bir saniye, bir saniye bak abi
Adam aşirettir, bağımlıdır, birbirine verdi.
Nereden geliyor paralar?
bir konuya değineceğim bir saniye. Bir saniye geçen abi geçen tamam mı?
Kaçakçılık yapıyor, sen de yap.
Kaçakçılık yapıyor. Bak işi itiraf etti abi.
Tamam bir saniye bir saniye. Emine Erdoğan'ın sadece bir konuşma yapacak.
Bravo vallahi itiraf etti. İşte görüyorsun. İşte abi itiraf etti.
Yerlere niye 1 milyona yakın mermer döşeyip ondan sonra 200 saatliğine geri kaldırdı? Bak sen yanlış konuşuyorsun
Evet evet.
Ne?
şimdi abi. Yani sen diyorsun ki benim aşırım da taktı. İşte bu diyor ki niye o kadar altın taktı, tamam mı?
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bak bir konuşma geçin.
Hükümet dört dörtlük, ben sana dört dörtlük mü diyorum ben sana?
Ya yok ama
Ya
Dört dörtlük değil.
sen
bir cuma namazına kaç kişi gidiyor
Hataları vardır, yapabilir.
ama lafı çarpıyorsun bak.
abi? Kaç konvoy gidiyor cuma namazına?
Abi bak bir de şu konuya değinim. Hani dedin ya hani dedin ya ormanları yaktı.
Cuma
Ormanların yanmasıyla ne alakası var Tayyip'in diye.
Hayır mı yap?
Abi tamam, ormanlar yandı.
Tamam.
Tamam o yanan ormanların yerine ağaç da dikebilirdi.
Niye
Ama o ağaç dikmek yerine niye otel yaptırdı?
otel gitti?
Ben sana bunu soruyorum.
Dikmiyor. Ağaç dikiyor ya.
Ağaç da dikebilirdi o.
Yok yok. Ağaç diktiler.
Bak Bodrum Güvercinlik. İyi dinleyin abi. Bodrum Güvercinlik.
Ağaç da dikebilirdi ama o otel yapmayı seçtirdi.
Yok genç ağaç dikiyor.
Bak Bodrum Güvercinlik'te yangın.
Nereye ağaç dikiyor abi? Nereye ağaç dikiyor?
Yakanlar oranın rantçılarıdır. Tayyip de çöküyor geri oraya ağaç dikiyor, bırakmıyor.
Bak Bodrum Güvercinlik'te yangın çıktı. Ben Bodrum'da yaşıyordum. Tamam mı? Açık söylüyorum.
Ya sen oradaki ağacı boş ver.
Garsonum bak.
Sen kendine bak.
Ve ne oldu biliyorsun?
Sen ne yapacaksın oradaki ağacı ya?
Bak o yangından sonra bir yıl geçmeden aynı oraya, bir yıl geçmeden aynı yere o gördüğün ormanlık alana komple Albaylar Oteli dikildi.
Abi kendime bakamıyorum ki ben.
Ve otel ismi ne biliyorsun?
Ne?
Rixos Palace Hotel.
Ne otel?
Rixos Palace Hotel. Ve kim biliyor musun bu?
Kim?
Hani bu çok beğenmediğiniz, içinizden çıktığınız FETÖ olayı var ya. Bağlantılı olan insanlar bunlar işte. Ve şu anda sen diyorsun ki ne?
Ben görmedim bir şey diyemem.
Aşiret düğünü altın takarız. Kaçakçılık yaparız.
Ya kardeşim aşireti karabalıktır, altın takmış o sen niye kıskandırıyor?
Kaçakçılık yaparız, bunu yaparız.
Onu anlamadım ben ya.
Abi ne aşireti ya? Bu adamın ne aşireti var?
Abi boş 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 kelimeler sadece sizinkisi ya.
O değil, o başka şey konuşuyor biz.
Bence boş kelimeler. Biraz gözünüzü açın ya. Sen cebinde kaç param var abi?
Nereye açar? Bakın bu da
Bir bakırsan cebinde kaç param var? Bak.
İnsanoğluyla
Allah'ını
Evet bak.
kıyaslayamayız. Şimdi onunla kıyaslayamayız tabii ki.
Bak. Bak bayım. Kıyaslayamaz değil mi?
vallahi var bir şeyler var yani, bak bak.
Bak. Sadece şarj cihazı çıkıyor bak sadece bak.
Bak bak
Bak.
Bak.
bak bak bak
Bak.
Bak şu
bak bak bak.
Abi. Bak bak izle.
para için ben gece saat 1.30'dan saat 1.30'dan şu anda saat 12.46'ya kadar çalışıyorum ben.
Görüyorsun değil mi? Ve sen bana açıklaması bir yapar mısın bak? İşte gör abi. Sadece şarj cihazı. Evet. Evet gör sadece gör.
Otoparkta nöbetçilik yapıyorum ben.
Bak bir simit yemek için nereye yapıyor?
Ya Allah'a çok
He.
Bak görüyorsun işte.
şükür, Allah utandırmasın.
Allah'a çok şükür de ben buna bir yemek yiyemiyorum.
Allah bir vereceğin on versin.
Ben buna bir yemek yiyemiyorum. Nasıl Allah'a çok şükür?
Bence dini kullanmamak lazım. Dini kullanmamak.
Ben buna bir yemek yiyemiyorum.
Ya yersin yersin, korkma o kadar ya. Ya yemek yersin, canını sıkma o.
Ama akşam olunca bu adam nerede yatacak?
Ya şöyle sen ben yemek yesem sana ayıpındır.
Nereye kaçacak?
Sen ayıpındır ha.
Niye ben Ya dayı adını sen getir.
Ha şu an sus sen sıcak bu havada para kazansın.
Benim ülkemde benden lüks başka bir insan yaşıyorsa bak. Benden lüks başka bir insan yaşıyorsa.
Benim oğlum senin yaşında.
Benden lüks Suriyeliler yaşıyorsa, benden lüks Afganlar yaşıyorsa. Ben lüks yaşamıyorsam ama Suriyelilere bakıyorum. Abi geçen bir Suriyeli geldi. Bak bizim Suriyeli bir şeyimiz var. Müşterimiz var.